Şöyle güzel bir görüntüyle başlatayım dedim. Oğlum ne güzel görünüyor lan. Selam. Uf, renkler harika. Hayatınız böyle renkli, canlı olması dileğimle. İnşallah şu an izleyeceğiniz vlog sizin hayatınıza gerçekten pamuk gibi olacak böyle güzel bir an kazandırır. Şu an kliniğe gidiyorum. Fakülteden çıktım. Birkaç hasta vesaire falan görmüş olacağım. Onları göreceğiz. Fakülteden öğle arasında klinikte hastalara sevgiye yardım etmeye gidiyorum. Birkaç tane hasta izleyeceksiniz. Sonra tekrar fakülteye döneceğim. Ama orada belki çekerim, belki çekmem, bilmiyorum. Sonra fakülteden çıkacağım. Tekrar kliniğe geçeceğim.
Şey yoktu içerisinde böyle.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Çocuklara şahit oluyoruz.
Oo.
O dönemi peki ne zaman önce bitti tahmini?
Yaklaşık 2-3 hafta oldu. Sen ne zaman geldin Antakya'dan?
Çekim için kullandığım tripod vesaire sistemi unutmuşum arabada. Caddeye bayılıyorum ya. Müthiş görünmüyor mu? Oğlum ben mi çok abartıyorum ya? Şu yeşilliğin, şuranın güzelliğine bak. Ankara'nın göbeğinde. Ne yapayım? Kurşun Kalem'in sahipleri bizi zaten 3-4 yıldır takip ediyorlarmış.
Evet, burayı düzen kurmuş. Deprem ailesi.
Hatay'dan geliyorlar.
Evet. Ben de bir an şey dedim, keşke iyi şartlarda hani buraya taşınmış olsalardı.
Ana.
Bugüne nasipmiş evet.
Kurşun Kalem ne lan?
Ben de onu sordum hani hikayesini.
Amatör rock grubu ismi gibi.
Babası TUS'a girmiş yakında. Yani kurşun kalem çok bitirdiyse <laughs> eğitim öğretim hayatında olabilir.
Bebeğim, sakin bir çocuğa benziyor. Ne yapacağız bu arada?
Ya canım bir şey olmayabilir de hani. Depremden sonra hani sanki kilo verdiğini düşünüyorlar. 2.6 2.7'lerdeydi diyorlar. Ama şu an muhtemelen yine aynı kilolarda.
Biraz sevişek mi işlem öncesi? Bak ta fakültelerden senin için geldim ben buraya. Bebeğim, gözlerin çok akmış ama senin. Utanma utanma. Şişt, bana bak. Ama sen çok utangaç çıktın. Videoya çıkmak istemiyor musun? Ama insanlar bence seni çok sevecek. Sahibinden de izin aldım bak, tamam mı? Gösterebilirsin yüzünü, çekinme. Baban sana kızmaz neden videolara çıktın diye. Alagım çok tatlı la. Yalnız utangaçlığa bakar mısın?
Ama bu çok utangaç lan.
Bir bıraksana bak. Harekete bak şimdi. Gördün? Oo, hareketlere bak. Oğlum çok tatlısın la.
Kızgınlık döneminde bir görsen.
Deliriyor muymuş?
Oğlan, oğlan diye.
Dişi mi bu?
Kız kız.
Erkek kafası var.
Kulaklar temiz. Bak dayanamadın değil mi? Azıcık bekle 2 dakika.
Ana kızmış la. Özür dilerim. Kız çocuğunu öyle kurcalamak da ayıp oldu şimdi.
Hayır bir de erkek muamelesi görmek, erkek Fatma falan.
Anneciğim ama senin de erkek kafan var gerçekten. Bunu nasıl anladın, nasıl şey yaptın diye düşünmeyin. O testosteronun verdiği erkeklik bir yüze vuruyor ya. Oğlum sizin yüzünüzden çok bebelerin yüzüne bakıyoruz. Ha bak.
Maltı ama kullanırken de kusma yine olabilir tabii de. Ama aşırı olmamalı yani.
Evet, hani bir olur iki olur da full kusturuyorsa orada
Bir sıkıntı var, evet. Malt veriyorum hiç kusmuyor olmamalı. Arada kussa da bilir. Kılların aralarını açıyor aslında. O yüzden malt kıllardan kurtulmayı sağlıyor diyoruz. Ah, yanıyor.
Ufaklığın kulakları genel olarak iyi. Herhangi bir sıkıntı yok.
Yanıyor mu?
Göz sağlığı iyi.
Kafayı yemiş. Soğukta yatmazlar, hava güzel yakarlar.
Bu çocuklarda biliyorsunuzdur göz akıntısı, kılları ya da o entropion dediğimiz göz
Yanmak ne kelime. Oğlum kızım sen bunda nasıl yatıyorsun?
Hep burada yatıyor sıcakken.
kirpiklerin gözün içeriye doğru konjüktivanın inmesi.
Kızım pişersin. Ya şu şekilde elimi bir dakikadan fazla tutamam.
Serum. Güzel yani sıkıyoruz, yapıyoruz.
Öyle düşünün. Anam yandı lan.
Ama orada ondan ziyade tavsiyem eğer fırçalattırırsa çok daha iyi olur.
Kızım sen nasıl yatıyorsun bu sıcağa? Dikkat et düşeceksin.
Yapabilirseniz. Güzel mama. Peki mama değişikliği sonrası o kıl dökülmesi arttı mı, azaldı mı?
Anladım. Yani ne zaman koyabilirsiniz?
Hiç onu takip ettiniz mi?
Mesela yani şöyle çünkü enerji verebileceğim 2,5 olur.
Kıl dökülmesi sürekli artıyor gibi. Yani hepsi üçü de döküyor ama yani.
Yani
Üçü de döküyor.
Üçü de inanılmaz döküyor.
yakında biz Tamam.
Malt pastasını öğren bana. Tamam, malt pasta ne veriyorlarmış, ne sıklıkla veriyorlarmış. Bebişim, merinos gibi kıl döküyormuşsun. Tabii bir de fakülteye mesaj atalım. Saat 1 oldu, fakülteye geçemedim. Oy maşallah. Anam baban yılmış kıl dökülmesinden. Ama sen de abartmışsın bak. Oğlum seni kısırlaştırmayı unuttuk mu, ne yaptık? Yoksa bakayım bir toplar yerinde yok artık, kısırsın. Hadi bir dön bakalım. Gerçekten çok mu kıl dökünüyorsun yoksa ailen abartıyor mu bir görelim. Gerçekten çok kıl döküyorsun. Üzgünüm. Çok ciddiyim bu konuda. Kafasını Eyvah eyvah. Kafasını sürtmesiyle burnum bıyıklarım kıl oldu. Anneciğim sende kepek de var. Şu an kameralara mı oynuyorsun, bana mı öyle geliyor? Ve senin kılların çok cansız ve kuru. Ya sen çok güzelsin. Hii. Allah'ım ya Rabbim, çok ağza bak. Bir dakika, bir dakika. Hayır. O ağza bakmam lazım. Genel muayeneyi yapmadan bir şey için karar veremeyiz. Geçeceksin o iş. Gerçekten sen patolojik seviyede kıl döküyorsun oğlum. Herhangi bir aknen var mı? Bir de bir ona bakayım. Bir dakika, bir dakika. Aknen de yok. Kuyruğunda bir yağlanma vesaire var mı? Bir ona bakayım bir dakika. Kuyruğunda yağlanma yok ama şiddetli kepeklenme var. Evet, basit değil bu. Abi kıla bak. Bu ne oğlum? Bak, bu fazla bir kıl dökülmesi. Kesinlikle fazla. Stres mitres değil abi bu. Bak neresinden çekersem tuttuğum kadar kıl geliyor ve çocuğun hiç canı acımıyor. Farkında mısınız? Seni strese sokan bir enfeksiyonun, bir zorlanman, kulak acın, karın ağrın, bir şeyin mi var? Oğlum kulakların da pırıl pırıl. Canını ne sıkıyor? Bak söyle, anlat bana, ben derdinden anlarım. Anana babana anlatırım. Hayır sövmeden. Bir dakika, senin karnın ağrın mı var? Bir saniye. Bekle bir. Karın ağrın varsa ben anlarım.
Aa senin bir dakika, bu ne? Bir saniye, orada bir şey var. Orada ne var? Abi senin çok kötü karın ağrın var, çok kasıyorsun. Aa senin böbrek ağrın var, bir saniye. Bak az önce kendini sevdiren çocuk karnına böyle bir tepki veriyorsa orada da bir sıkıntı vardır. Bir dakika, şimdi midene bakacağız. Lenf düğümlerinde de bir sorun yok. Sen bir baksana geç. Ben bir sahibinle konuşacağım, tamam mı? Buraya gelir misin? Geç içeri anneciğim. Leon için ben bir ziyaret gireceğim.
Canım bu kadar kılı bayağı şey parça parça. Dur bebeğim, dur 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 dur. Olmaz olmaz. Allah.
Bekle.
Anneciğim.
Bekle.
Dur şu ayağını koy.
Ayak mayak yaralayacağım. Eşek sıpası, bir dur. Aşırı kıl döküyor. Sen değil anneciğim. Senden bahsetmiyorum. Lena neydi lan bebeğin adı? Öteki gri.
Leo.
Leon. Leon'dan bahsediyorum. Leon çok kötü kıl döküyor gerçekten. Sen de öyle döküyor musun? Yolayım mı seni de birazcık?
Zorlamaya gelmiyor ya. Korkuyor. Sağlam korkuyor.
Ağzını yüzünü yerim senin. Kafanı mafanı kopartırım. Kulağını ağzını kopartırım. Bir köpeğin şurasını sıkmak kadar sevdiğim bir şey yok bak. Delik deşik etti sevgi seni.
Hissetmedi bence o. Hadi inebilirsin. Al Leoncuğum.
3, 2, 1.
Dur, dur. Tekleme.
Fırlat. Hoppa.
Gideceğiz şimdi, tamam mı?
Leon'un haline bakın şimdi. Leon gel. Gel. Leon hadi gel.
Lena.
Hadi Leon diyorum.
Leon, Lena karıştı.
Lena gel. Lena. <laughs> Lena. Lena gel. Hadi gel. <laughs> Kıyamam sana ha. Gel lan buraya. Bak oradan kes ya. Leon. Hadi gidelim mi? Senden bir kazak çıkar Leon. Hemogram bakılacak.
Röntgen giriliyor mu?
Giriliyor çünkü mide bağırsağı görmem lazım dedim. 2 haftadır günde 2 kere kusuyor.
Aa.
Hepsinde löp löp tüyler. Çok hırçın ama dikkat edin.
Nasıl canım?
Çok hırçın bir çocuk. Hassay bir fotoğraf gösterdi bana. Çocuğun üstü kıl dolu. Çok la, çok çok çok. Yani tıraşlık resmen.
Canım bu normal değil ama.
Bebişim, senin neyin var kuzum?
Canım, bu çocuğa korona girelim mi?
Bence bir kan sonuçlarına bakın.
Sevda renali değiştir mi?
He?
Aa bir dakika, yok, renal albümin globin vereceği için oranı görürüz.
Evet. Hadi sinirlenme be. Ve Sevgi gerçekten korona baktı çocuğa. Korona Allah'tan negatif çıktı. Şu an montajda araya gireyim de bilgilendireyim dedim.
Anneciğim
Ayıp ama. Bak güvendim sana. Gerçekten güvenmiştim. O nasıl bir tepinme?
Ayıp oluyor. Gerçekten ayıp oluyor.
Eldivenle gelsene abi.
Eldivene gideceğim, az kaldı. Sakin.
Damar torbası
Şimdi de motor bakıyorum. <laughs>
Bu motorda alışılabilir.
Bir de kliniğe gidemedim. Fakülteye gidemedim. Klinikteyim. Yani hasta bakmaya devam.
Problem yaşadığımız mevzulardan bir tanesi.
Yapacağız ya. Zaten Doruk Bey hazır buradayken kıl sağlığında bir değişim var mı az çok algılar. İlk hani bilmediğim için tam yorumlayamıyorum ama bir görmüş oluruz.
Evet. Gözü daha iyi değil mi? Hatırlar mısınız bilmiyorum ama.
Şu an bir sorun görünmüyor. Ne vardı? Tam ben şu an vakayı hatırlayamadım.
Şu gözün şu şey hangi göz oluyor artık?
Sağ göz.
Sağ gözünde evet, orada daha büyüktü aslında o.
Entropion mu?
Şimdi biraz daha bayağı, yani kendi hiçbir şey yapmadık. O bayağı bir aslında büyüktü ilk başlarda. Buraya geldiğimizde Eylül'de falan gelmiştik. O zaman yine biraz azalmıştı ama.
Ben şimdi notlarına bir bakayım.
Evet evet.
Konuyu çok net hatırlarım.
Hı hı.
İyi bir miyavlama.
Bu miyavlama üstüme çok gelmeyin. Ananızı bacınızı miyavlaması. Ağzınıza bile tükürürüm miyavlaması.
Onun için kuduzda yapacağız.
Tamam. Bu çocuk...
O dışkı kokusu ondan gelmiyor muhtemelen. Ben yanda dışkı <laughs> inceledim ya bunu.
Hayır, buradan geliyor.
Kaka mı yapmış?
Hayır, bu sıçmış. Üf.
Görürüz şimdi.
Buram buram içeriden geliyor. Allah cezanı vermesin. Adam karakterini koymuş oraya.
Dedim herhalde ben içeride yakında incelediğim için
Hayır hayır.
odur diye düşündüm.
Bokun burnuma olan mesafesini ölçebiliyorum ben. Bak. Selam. Nasılsın? Keyifler nasıl? Şuraya bak bir. Arkaya. Bir tane. Canım. Tamam. Korkmana gerek yok. Tamam mı? Bak ben buradayım. Ve şu an seninle zevkle konuşuyorum. Senin içinde çok sakin bir çocuk var. Ben bunu çok iyi biliyorum. Hiç korkmana gerek yok.
Milleti Teletabi gibi.
Teletabi yapıyoruz biz seninle şu an. Lütfen sakin ol, tamam mı? Korkacağın hiçbir şey yok. Sakin olmayan insana sakin ol diyen insanlara gıcık olurum. Sakin ol. Tam anlamıyla merhamet dileniyor senden. Bu o ses tonu.
Oy kurban olurum. Ben sana merhamet... Ya ne haddime ama ben seni severim lan. Korkma ama şu kakanı almam lazım.
Çocuğu al, kakayı ben alırım.
Hiçbir şey.
Size bu arada bir alet göstereyim mi? Alerjisi olan insanlar için, kedi, köpek, kuş, zart, zurt, polen alerjisi olan insanlar için en ekonomik yöntem. Ben alerji derdimden aldım ama şu an muayenenin havalandırılması için kullanılıyor. Bu bizim muayene salonunun büyüklüğünde bir yatak odanız varsa mesela, abi sabah çok güzel uyanıyorsunuz. Bir ara çok kötü astımım artmıştı.
Seni bir kesin de yapalım.
O zamandan biliyorum ben onu.
Kızım. Ödüm koptu ya. Ne yapıyorsun burada kapının ağzında? Seni kim itekledi buraya? Allah'ım ya Rabbim, bu çocuğu ısıracaksın böyle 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 yiyeceksin. Böyle ısıracaksın yiyeceksin. Böyle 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 böyle. Sen benim kızımsın. İstediğimi yaparım. Duydun mu beni? Ben senin babanım. Bak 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 bak. Bak yine geldi götünü sürtüyor bak. Gel. Oh. Sus. Sevdireceksin kendini. Madem vlog çekiyoruz, o zaman her yerden çekmeliyiz. Yemeği almaya geldim. Çocuklar uyuyor diye kapıyı çalamıyorum. Ana uyumuyorlar lan.
Aha benim.
Uyuyorlar mı?
Gel uyuyorum. Bedir.
Ha, uyuyorlarmış.
Oğlum geldi. Ben seni sonra ararım.
İyi ki zile basmamışım.
Hadi canım, öpüyorum.
Simit buldum. Simite de çöktüm o ara. Yemekler. Bir de bugün İngiltere'den bir misafirimiz var. İngiltere'de veteriner hekimlik yapan bir arkadaşım geldi. Arda'yla da ilgili bir konuşma yapmak lazım. En azından yurt dışında veteriner hekimlik nasıl yapılıyor? Nedir ne değildir? İngiltere ayağı en azından. Bir şey yaparız. Kısa bir sohbet yapalım az sonra. Onu da bir izleyin. İngiltere'de veteriner hekimlik. Başlığı bu yüzden attım. Anlayın. Arda'nın haberi yok tabii şimdi. Video çıkacağından. Aha Arda Beyler de. Malları almaya geldim.
Ben Dobida'ya saldırmaya geldim. Çek lan. <laughs>
Kendini izlersin kardeş o zaman.
Hemen şeyde. <laughs> Karşı Hep yukarıdaki veterinerler bunlar hep bize saldırıyor.
Birkaç güne izlersin. Ha şöyle <laughs> şöyle kanıtımı da koyayım. Dur senle konuşacağız.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Şununla bir konuşalım.
Tamam konuşursun.
Ne yapıyorsun? Keyifler nasıl?
İyi vallahi nasıl
Bir gün geleyim burada da biraz çekim yapalım.
Yani.
Artık ben dışarı çıkmak istiyorum.
Yeter ya bana.
Evet yani. Yeter.
<laughs>
Tek kliniğin içerisinde sıkıldım artık. Dar geldi mekan bana. <laughs> Alayım adamı. Yemekleri götüreceğim kliniğe.
Hadi hadi gidin. Bay bay. Sen ne yapıyorsun?
Koşturmaca.
İyisin, keyfin yerinde.
Aynen. Gördüğün teraneler, videolar, bir şeyler falan yani.
Böyle geziyorsun değil mi? Oğlum çok zor lan.
Artık ben böyleyim.
Çok zor. Bazı böyle işte izliyorum ya seni. Bakıyorum böyle.
Şu an bu işin zorluğunu direkt yapmaya çalışandan dinlesinler.
Ben imkansız. Benim yapma ihtimalim yok böyle bir şey. Senin video oğlum izliyorum, takip ediyorum ben seni. İşte sürekli şey. Yani her anın var. Ve çoğu işte kesilmişler var, düzenlenmişler var.
Şu an izlediğim video 15-20 dakika, 30 dakika maksimum.
Yakaladıklarım var.
3 saat şu an kayıt.
Çekeceğim oradan çıkacak.
Bu 3 saati düşün, baştan sona bir kere kesin izleyeceğim. Sonra montajlayacağım, ikinci izleme, sonra keseceğim, kırpacağım, üçüncü izleme. Ama müthiş bir zevk abi bu.
Nasıl zevk ya? Şaka yapıyor olmalı.
Oğlum benim için şöyle söyleyeyim. 10 saat bana deser ki kalkma Doruk. Yani işin yok.
Hı.
Bir yere gelmene gerek yok. Kliniğe gelme. Çocuklara bakma. Sevgi mesela öyle dedi ya.
Hı hı.
10 saat işemeye gitmem lan.
Ne diyorsun ya sen? Ben elim ayağım boşalır ya.
Siz, oğlum siz eziyet olduğunu mu düşünüyorsunuz bana?
Ben düşünüyorum ya.
10 saat ayağımı sallayarak tuvalete gitmediğim an var benim.
Ben kamera açınca elim ayağım titremeye başlıyor ya. <laughs> Böyle bir ihtimal var mı yani?
Herkes öyle ama. <laughs> Biz gidiyoruz. Şunda biraz İngiltere'yi konuşalım.
Gördün kendinize.
Sana da geleceğim ama.
Tamam, hadi.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Keyfine bak. <laughs> Adam artist ya.
Kim bu?
Kim diyen?
Ha. Ya.
Müsaitliğin var değil mi? Az sonra bir iki kelam edelim İngiltere hakkında.
Olur.
Çünkü ben artık böyle seninle konuşacağız konuşacağız. Yıldım artık. Pat diye şimdi konuşak işte, oturalım. İki kelam edelim.
Sen kayda mı?
He?
Tamam.
Şu an kayda almadığımı düşünüyorsun değil mi? Şu an kayıt kapalıymış, ne gülerim ha. Emniyet kemerini de taksan güzel olur.
Almancılara döndüm. Türkiye'ye gelince takmayıp orada.
Az önce taktın ama. Ötmüyordu. Tamam, kliniğe geçince devam ederim kayda. Yemek yerken beraber İngiltere hakkında ben merak ettiğimi sizin adınıza soracağım. Yurt dışında veteriner hekimlik yapmak isteyen insanlara bir nebze böyle yardımımız olsun istiyorum. Bir nebzeden kastım, adam İngiltere'den geldiği için zaten okkalı bir destek olacak size. Niye özel şey yapayım ki seninle video kaydı? Aa işte sohbet ediyoruz, çekilsin.
Peki herkes birbirine karşı soğuk mesafe.
Yok yok.
Yabancıya mı?
Yok. Herkes.